AFAD mı sizin?
Afet arama kurtarma. AFAD'ın alt kurulu.
Ayrı ayrı yapalım o ıslakları. Islaklar ayrı. Şey taşımaz yani, bu yeter ona. Ağır ya zaten.
Ama bunun hakkında şimdi soruşturma açtık.
Açtı. Attım. Göreve engel olmak. Çambel.
He ya. Vallahi yağmur yapınca tel yağmurla komple gitti ya. Vallahi. Vallahi hadi görüşürüz. Geldik, geçmiş olsun. Sağ ol. Yağış, yağmur yağmaya başlayınca dere sağanak yağıştan dolayı setten içeri akıyor. Duvarı yıkıyor buradaki. Bayağı yüksek 1,5 metre bir duvarımız vardı. Onu da yıkıyor. Bahçeyi dolduruyor. Bahçeden sonra şu gördüğünüz duvar, karşıdaki duvarı gene 1,5 metre, 2 metrelik duvarı aşıyor, dışarı gidiyor. Yani dışarıya akan sudan ziyade evin içini komple su basıyor. Tabii biz o panikle çıkıyoruz. Kardeşlerim, yeğenlerim çıkarken orayı çatıdan çıkmaya çalışıyor. Arka tarafa, sokağın öteki tarafına atlıyorlar. Giderken telefonları, ondan sonra bütün para pul dereye düşüyor. Üstlerine ne varsa hepsi dereye düşüyor. Kimlikler falan hiçbir şey kalmadı üstlerinde çocukların. Vallahi mutlaka insan bir şey bekler, bir yardım bekler. Çünkü her şey perişan çocukta, hiçbir şey kalmadı burada. Yaşayacak hiçbir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi siz de içeri çektiniz. Mutfakta dolaba kadar hiçbir şey yok içeride. İtfaiye de çok geç geldik abi.
Tamam, bir bekle, çekim yapıyor.
İtfaiye de çok geç geldi.
Bekle. Bir şey olmaz, 5 dakika bekleyin.
Yok yok.
Şey ver, fotoğrafı ver.
Fotoğrafları veririm.
At telefonunu. Ya komple evimizi su bastı. Bu dereden kaynaklı bir şey. Ne belediye ne muhtar hiçbir şekilde önlem almıyor. Bu yağışın geleceği biliniyor ama bir türlü önlem alınmıyor. Bütün eşyalarımız, ev komple su doldu. O suyu atasıya kadar mahvolduk. Maddi manevi zarardayız. Devamlı bu yaşanıyor. Yani eğer sağanak bir yağış olduğu zaman bu devamlı yaşanan bir şey.
Yani öyle bir önlem alınsın ki bu dereden yani sağanak bir yağış olsa bile bu evlere zarar gelmesin. Şu anda bütün halılarımız, battaniyelerimiz, her şeylerimiz gitti. Çek kardeşim, bu belediyenin hatası, muhtarın ilgilenmemesi.
Tabii doğru söylüyor.
Bu derenin biliyorlar bunu yaptığını yani.
Her sene oluyor, her sene.
He.